Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hocam sarfı bitirdik. Sarf neden bahsediyordu? Sarf bizzat kelimelerin kendisiyle uğraşıyordu. Kendi yapısıyla, şekliyle, heyetiyle, kalıbıyla, hangi kelime hangi baptan ne gelir, binasıydı. Bunlarla uğraşıyordu. Şimdi geldik e, cümleyle uğraşan ilme. Bu da ne ilmi? Nahiv ilmi. Yani artık kelimeler bir araya gelmiş, bir anlam ifade edecek. Yani sarf da kelimelerle uğraşıyor, nahiv de. Ama nahiv artık bir mana ifade etme tarafına bakıyor. Bu ilme ne deniyor? Nahiv ilmi deniyor. Nahiv kelimesinin lügat manaları taraf, kastetmek veya bir şeyin nevisi veya miktarını beyan amacıyla kullanılır. Peki bu ilme neden dolayı nahiv ilmi denmiş de başka bir isim verilmemiş? Bu da bu hususta bir şey rivayet olunuyor. Bu ilmi tesis eden, ilk bu ilimle uğraşan kimse Ebu Esved Eddüeli. Kitapta da yazıyor burada. Ebu Esved Eddüeli. Bu adam bakıyor ki biri <clears throat> Tevbe suresinde bir ayeti yanlış okuyor. Ennallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasûlüh. Bunu ve rasûlih diye okuyor. Şimdi ve rasûl ayetin manası ennallâhe, Allah Teala beri'un beridir, minel müşrikîne müşriklerden beridir ve rasûlühü ve rasûlü de beridir. Adam bunu ve rasûlih diye okuyor. Bu sefer mana şu oluyor. Allah müşriklerden ve Resulünden beridir manası oluyor. Ebu Esved Eddüeli bu durumu Hazreti Ali'ye bildiriyor. Bak böyle böyle oluyor diye. Hazreti Ali de ona enhi hâzen nahve, bu işe yönel artık, sen bu nahiv ilmiyle uğraş diyor. Ha, enhi diyor ya, hani yönel. Ondan dolayı rivayet olunuyor. Bu ilme artık nahiv ilmi deniyor. Yani bu isim buradan geliyor. E, mevzusunu söyledik. Zaten gayede aynı şey. Yani kelamı hatadan korumak. E, kim olduğunu söyledik bu ilmin kurucusunun. Ondan sonra şimdi gelelim bizim <clears throat> kitabımıza. Bizim okuyacağımız kitabın adı ne? Avamil. Avamil kelimesi amil kelimesinin cemisidir. Amilun, amilani, amilune, ummalun, ummelun, ameletun, amiletun, amiletani, amilatun, avamilu. Hmm. Avamilu bizim kitabımızın adı. Ne, ne kelimedir? Cemi müennes bir kelimedir. Ne demek peki avamil? Amilin cemisi, amiller. Yani bu kitapta okuyacağımız amil. Peki kitapta biz mamul de okuyacağız, irab da okuyacağız. Niye avamil denmiş? Çünkü çoğunluk amil olduğundan dolayı o yüzden kitabın adı avamil olmuş. Peki kitabımızın müellifi kim? Kitabımızın müellifi İmam-ı Birgivi. Böyle meşhur ama bunun asıl adı nedir? Asıl adı Mehmet'tir. Birgivi diye meşhur olmuştur. Neden dolayı? Birgi kasabasına yerleşti. Eh, ona nispeten ya Birgivi veya da Birgili diye meşhur. Ee, Balıkesirlidir İmam Birgivi. Ondan sonra e, babası Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamıştır. İmam Birgivi kazaskerlik yapmıştır. Kazaskerlik ne? Bu askeriyenin e, davaları var ya, askeri davalara bakan kimseye de kazasker denir.
Hı hı.
E, dört yıl kazaskerlik yapmış ve elli iki yaşındayken vefat etmiştir dedik.
O zaman beş altı asır evvelinde yaşamış bizzat bu.
Şimdi
Hı?
hemen tarihi söyleyelim. bin beş yüz yirmi üç miladi olarak.
Aynen. Aynen.
bin beş yüz yirmi üç. Ve İzhar kitabının da müellifi İmam Birgivi'dir. Yani Avamil'den sonra okuyacağımız kitabın müellifi de odur.
Okuyacağım.
Biraz daha geniş bir şekilde. İkisinin metodu aynıdır. Yani mesela diğer nahiv kitaplarına baktığın zaman e, farklı girişler, taksimatlar, yani konuların sıralaması farklı.
Farklı yok.
Ama Avamil'i okuduktan sonra İzhar'da da aynı sıradan gideceksin. Okuyacağın konular belli. Sadece araya ekstra serpiştiği konular oluyor. Şimdi kitabın bir taksimatını yapalım hocam. Biz Bismillah dedik, başladık. Amil diyeceğiz. Amili ikiye ayıracağız hocam. Ben konuyu anlatıyorum. Ondan sonra ibareyi okuyacağım.
Evet.
Amil diyeceğiz. Amili ikiye ayıracağız. Lafzi amil, manevi amil. Yani amilin bir kısmı bizzat ağızla söylediğimiz lafızlar. Mesela lem diyorsun, cezme diyor. Ba diyorsun, cere diyor. Anladın mı?
Evet.
Bu amiller lafızla zikredilen amil. Bir de amili manevi var. Lafızla zikredilmiyor ama sen ona bir irab veriyorsun, bir hareke veriyorsun. Onu biliyorsun.
He.
Ha, tamam mı?
Mesela Nasara, Zaraba hocam bu lafzi.
Yani Zeydün diyorsun. Kim refetti bunu? Bunu kim refetti? Amili manevi. Müpteda olduğundan dolayı. Hiçbir amil yok.
Hmm. Ya lafzi olarak aynı olacak değil mi hocam? Nasara, ketebe mesela bu lafzi.
Gelecek misal vereceğim. Yani lafzi amil dediğimiz şey bizzat ağzınla telaffuz ediyorsun.
Ha mesela örnek veriyorum. Heh.
Ama manevi dediğin amili telaffuz etmiyorsun. Sen biliyorsun sadece.
He.
Gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Gözük.
Ha. Lafzi amil de ikiye ayrılıyor kendi içinde. Şurada mesela ben sabah çizdim. Tahta olsaydı medresede tahtada çizerdik. Şurada amil dedik. Amili ikiye ayırdık. Lafzi, manevi.
Evet.
Lafzi amili de ikiye ayırıyoruz. Kıyası, semai. Amillerin toplamı kaç tanedir?
yüz.
Aa, amillerin toplamı altmış tanedir.
altmış. Ha, altmış otuz on herhalde öyle.
Ha. Doğru. Şimdi lafzi manevi dedik. İki tane manevi amil var. İki tane manevi amil. O çıktı. Lafzi ikiye ayırdık. Kıyası, semai. Kıyası dokuz tane amil var.
Bildiğin kıyası ne demek? Kuralı var. Yani o kuralı gördüğün her yerde işletirsin. Diğer kısmı semai kırk dokuz tane amil var.
Evet.
Tamam. Semai kırk dokuz tane amil var. Bunlar da semai. Onların bir kuralı yok. Bunu gördün. Bu cer eder, bitti.
Hmm.
Anladın mı?
Anladım hocam.
Yani sen kafana göre bir harfi cer üretemezsin.
Kıyası da semaiye göre mi kıyas?
Ha?
Kıyası da semaiye göre mi kıyas oldu?
Hayır. Semai de bir nevi kıyasi sayılır. Şöyle. Semai olanları öğrendikten sonra onu işletmen bir kıyasidir.
Kıyas.
Ama buradaki kıyasiden kastı bunun fertlerinde sınır yok. Yani harfi cer dediğin zaman belli. Atıyorum yirmi tane sınır var semai.
Hmm.
Ama her fiili refeder dedin mi? Abi fiilin sınırı yok. Hani kıyasi dediğimiz amillerin altında bir sınırlandırma yok. Ama semai amil dediğimiz amillerde bir sınırlandırma var. Harfi cerler dediğin kaç tane? yirmi tane bitti. Daha yukarı yok. Ama diyorsun ki her fiil ref eder. Fiilde bir sınır var mı?
Yok.
Yok. Mümkün değil. Ha. Kıyasi aslında baktığın zaman ikisi de kurallıdır. Ama semai denilen amillerin bir sınırı var. Kıyasi denilen amillerin bir sınırı yok. O kuralı koydun, o kurala giren her şey o kural neyi gerektiriyorsa onu yapar. Ayırdık.
Manevi de kaç tane hocam? Manevi. Yukarıda.
Manevi iki tane amil.
Onu çizmemişsiniz baş.
Yazdım iki tane. Yok altı yok. Manevi taksimat yok. Bitti bu kadar.
Ha, taksimat yok onu diyorum.
Ha yok.
Ha.
Amil manevi lafzı. Manevi iki tane geçti. Lafzı ikiye ayrılır. Kıyasi semai.
Evet hocam.
Kıyasi amil dokuz tane. Semai amil kırk dokuz tane.
kırk dokuz tane.
Amil bitti. Kitabın amil bahsi bitiyor. Ondan sonra mamul bahsine geçiyor. Bizim amil dediğimiz şey ne? Amil dediğimiz şey kelimenin başına gelip sonunda bir değişiklik yapar.
İşi yapan mı hocam?
Mesela kitapta Nasara Zeydün Amran diyoruz değil mi?
Nasara.
Bak Nasara nedir? Nasara fiildir. Zeydün nedir? Faildir. Yani işi yapan.
Evet. Evet.
Türkçe'de de özne.
Evet.
Amran nedir? Meful. Türkçe'de ne? Nesne.
Nesne.
Nesne. Nasara'da fiil. Şimdi Nasara geldi. Nasara burada ne yaptı? Zeydün'ü ref etti değil mi? Amran'ı ne yaptı?
Mensup etti.
Amran'ı nasbetti. Ha.
Nasip etti.
Şimdi Nasara bizim amil. Nasara amil. Zeydün mamul. Amran da mamul. İkisi de Nasara'nın mamulü. Fiilin mamulü. Ama bu Nasara fiil ne yaptı? Zeydün'ü ref etti. Fail alarak ref etti. Amran'ı ne yaptı? Nasbetti. Meful alarak nasbetti.
Yani bu görevin ikisinde bu amil yaptı.
Fiil amil yapmıştır.
Etki yaptı yani hocam ikisinde.
Ha. Başka bir misal verelim. Daha da anlaşılsın. Ne diyoruz mesela? Lem yansur diyoruz değil mi?
Evet.
Bak.
Nasara cümlede bir işlem yaptı. Şimdi kelimede diyelim. Lem yensur. Normalde neydi bu hocam? Yensuruydu değil mi?
Evet.
Ha. Lem geldi ne yaptı? Onu cezmetti. Bak lem bir amildir. Ha. Sonunda yaptığı o bak. Lem kelimesi amil. Yensuru kelimesi mamul. O sonunda yapılan irab, o değişiklik var ya, o da irab.
Evet.
Bir dakika.
He.
Lem amil yansur.
Lem amil, yensuruydu, yensuruydu. O kelimenin kendisi mamul ama sonunda yaptığı o cezim işlemi var ya, cezim işlemi de iraptır.
Tamam. He. Lem amil yansur mamul.
Heh.
Sonundaki o hareke değişikliği
Sonunda yaptığı o cezim işlemi de iraptır. Cümlede düşünürsek nasara, nasara amil, işte Zeydün mamuldür. O ref olması var ya, Zeydün'ün ref olması iraptır.
o da A I.
Amran'a geçelim. Amran'ın kendisi mamuldür ama sonunun nasb olması var ya, o da iraptır.
Şimdi Nasara Zeydun Amran derken bir taneden fazla var o zaman mamul.
E, tabii ya bir fiil yani bir, o amiller çoğalabilir. Farklı çok mamul da alabilir. Onlar gelecek ama bizim amil, mamul derken kastettiğimiz şey ne? Onu izah ettik. Bir de irab dediğimiz şey var. İrab da mamul kaç tane? Bak amile altmış dedik. Mamul kaç tane? Böyle rüzgarlı havada da ders on numara oluyor değil mi?
Tatlı oluyor.
Mamul, mamul hocam otuz tane. otuz tane mamulümüz var. Bu mamullerden dokuz tanesi merfu. Yani dokuz tane kısım kelimenin sonu ne olur? Ref olur. Zeydün, katibun diyoruz ya. dokuz tanesi ref olur. on üç tanesi mensup olur. Nasran, Amran diyorsun ya.
He.
Heh, on üç tanesi de mensup olur. Bir tanesi de meczum olur. Lem yansur diyorsun ya. Bir tek fiili muzariler cezm olur. Emirler yani. Amil bir tanedir onda. Bir de bu meczum dediğimiz şey sadece fiillere hastır. Yani siz hiçbir isimde cezm işlemi göremezsiniz. Ha, biz kendimiz durak yapıyoruz, o ayrı. Ama kelimede irab olarak cezim var mıdır isimlerde? Yoktur. Bir de ne var? Sadece mecrur var. Bu da sadece isimlere hastır. Hiçbir fiilin sonu cer olamaz. Cer suretinde olsa bile o aslında hakikatte cer değildir. Ama refle nasb hem isimlere ait hem fiillere ait dedik, geçirdik.
Tamam. Beş tanesi de bunların tebiyet yoluyla mamul olur. İrab da on tanedir. On şey de iraptır. İrab dediğimiz şey bizim taksimat olarak hareke, harf hazıftır. Hani zamme, feta, kesra diyoruz ya. Bunlar iraptır. Bir de ne var? Harf var. Hani hatırlıyoruz değil mi? Yensurani diyorsun değil mi? Oradaki nun iraptır. Ondan sonra tesniyedeki yensuru yen, e, başka lem yensura diyorsun mesela. Oradaki elif bir iraptır. Yani vav, ya, elif, nun bu dört harf de iraptır.
Yansur yine mamul oluyor mu?
Mamuldür.
Hem mamul hem de irab var orada.
Hayır, orada irab bak. Mamul olan kısım ayrı. Bir de o mabinin sonunda meydana gelen değişiklik var ya.
O irab.
O irab. Ha, irab da nelerle olur?
Bunun amili yok o zaman.
Var. Amil olmadan irab olur mu?
Lafzi amil değil o zaman. Manevi.
Var var var.
Yansurani diyoruz mesela.
Ha, burada manevi amil var şu anda.
Ya onu diyorum.
Tamam, manevi amil var. Şu an manevi amil. İrab dediğimiz şey harfler olur. Harfler olur ama hangi harfler? Saydığımız bu dört harf. Vav, ya, elif, nun. Bunlar ileride gelecek. Ben bir hani kitabın iskeletini anlatıyorum. Kitap bu olacak. Başka bir şey yok. Hareket dediğimiz şey zamme, feta, kesra. Bir de ne var? Hazıf var. Ne yapıyoruz biz mesela? Lem geliyor. Lem yagzü. Ne oldu? Sonunu düşürdü ya. Heh. Bir de İrab'da bu hazıf kısmı var. Bütün avamil bu kadar. Okuyacağımız her şey bunların altını anlatmak. Şimdi kitaba giriş yapalım. Sonra dersi noktalayalım. Şimdi açalım ibareyi. Aynı bu anlattığımızı ibaresini okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü. Bütün hamdler kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Öyle Allah ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah. Bütün hamdler kim içindir? Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve salatu salat ve selamu selam kim üzerine olsun? Ala Muhammedin. Muhammed aleyhisselamın üzerine olsun. Daha kim üzerine olsun salat ve selam? Ve alihi, alinin üzerine olsun. Ecmain, hepsinin. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın, alinin, hepsinin üzerine salat ve selam olsun. Ve ba'du, bundan sonra yani besmeleyi çektikten sonra fe'lem, bil. Ey muhatap bil ki yani. Ennehu şan, dikkat çekiyor. Ennehu şan labudde, lazımdır. Ayrılık yoktur. Kim için? Likülli talibin, her talebe için. Yani ben Arapça okumak istiyorum. Ben Bu ilmi öğrenmek istiyorum. Zaten gelecek. Likülli talibin, her talebe için, her isteyen için, neyi isteyen için marifetel irabi. İrabı bilmek isteyen. Hani neye göre sonunu ref ettin, nasb ettin, cer ettin. Ha? İrabı bilmek isteyen herkes için lazımdır. Ayrılık yoktur. Neden ayrılık yoktur? Min ma'rifeti mi'eti şeyin. Yüz şeyi bilmekten ayrılık yoktur. Bu kitapta biz yüz tane şey öğreneceğiz. Eğer ben irabı bilmek istiyorsam, istiyorum diyorsan bu yüz şeyi ezberleyeceksin. Sittûne altmış tanesi, o yüz şeyden altmış tanesi minha o yüz şeyden tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Amilen amil diye. Bundan yüzün altmış tanesi nedir? Amildir. Ve selâthûne otuz tanesi isimlendirilir. Ne diye? E, minha o yüz şeyden otuz tanesi isimlendirilir. Ne diye? Tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Mamulen mamul diye. otuz tanesi de mamul. Ve aşareten on tanesi minha o yüz taneden on tanesi tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Amelen amel diye ve i'raben i'rab diye. İrabın iki adı var. Bir i'rab diyoruz, bir de amel diyoruz. on tanesine de amel ve i'rab diye isim verilir. Fe übeyyünü leke. Ben şimdi bunları hemen sana açıklayacağım. Fe übeyyünü hemen açıklayacağım leke sana. Bi iznillahi teala, Allah Teala'nın izniyle neyi hâzihi selâsete, bu üçünü, yani üçü dediği hangisi? Amil, mamul, irab. Ben şimdi bunları sana kısaca açıklayacağım. Ala tarikil icaz, kısa bir yolla. Ben hani konuyu uzatmadan sana özetleyeceğim. Fi selâseti ebvabin, üç bapta. Ben bu yüz şeyi veya üç şeyi sana üç bapta açıklayacağım. Amili ayrı, mamulü ayrı, irabı ayrı. Üç bapta ben sana açıklayacağım. Evet, şimdi yeni bir cümle. El babul evvelu. Birinci bab. Ne hakkındadır? Fil amili. Amil hakkındadır birinci bab. El babul thani. İkinci bab. Ne hakkındadır? Fil ma'muli. Mamul hakkındadır. El babu thalithu. Üçüncü bab ne hakkındadır? Fil i'rabi. İ'rab hakkındadır. Tamam, bitti. El babul evvelu. Birinci bab ne hakkındadır? Fil amil. Amil hakkındadır. Dedik bunu. Bir daha diyor. Şimdi biz demin ne yaptık? Amili ikiye ayırdık değil mi? Ve huve. O amil de ala zarbeyni iki kısımdır. Ala zarbeyni iki kısımdır. Amil ikiye ayrılır. Birinci kısım nedir? Lafziyyün lafzi. İkinci kısım nedir? Ve maneviyyün manevi. Amil lafzi ve manevi olarak ikiye ayrılır. Bizim yaptığımız gibi burada. Fellafziyyu lafzi amilde ala kısmeyni iki kısımdır. Lafzi amilde iki kısımdır.
Birincisi nedir? Semaiyyün semai. İkincisi ve kıyasiyün kıyasi. Amil lafzı de ikiye ayrıldı. Semai, kıyasi. Fessemaiyyü, semai amil nedir? Tis'atun dokuz ve erba'une kırk. Semai amil nedir? kırk dokuz tanedir. Ve enva'uhu. Bu semai amil kırk dokuzdur ama nevileri, yani kırk dokuz kendi içinde kısımlara ayrılıyor. kırk dokuz her bir ferdin toplamı. Ama nevileri nedir? Hamsetün beş nevidir. Yani bu kırk dokuz tane amil beş kısmın toplamıdır. Aslında yani bizim ee, semai amil dedik ya. Ha. Semai amil kendi içinde beşe ayrılıyor. beş kısma. O beş kısımdaki amillerin toplamı kırk dokuz. En-nev'ul evvelü diyor, başlıyor. Birinci nevi. Biz dersi burada noktalıyoruz. Böyle rüzgarlı bir ders. Bakalım inşallah hasta olmayız. El Fatiha.